Arkadaşlar. Bugün yeni arkadaşım geliyor. Evet arkadaşlar, Pamuğa yeni arkadaş gelecek. Burada birkaç numara var. Bura 2, bura 3, bura 4, burada 1 numara. Hangisi çıkarsa karakterimiz o gelecek. Karakterlerden kapibara, tavşan, ördek ve panda olacak arkadaşlar. Ama tabii ki böyle çirkin çizmeyeceğim. Emek vereceğim ama ben sadece canım öyle istedi diye yani pek emek vermedim buna ama karakterimiz olduğunda Pamuk kadar emek vereceğim. Bu arada Pamuk Hello Kitty üzerinde çizdim Pamuğu. Neyse arkadaşlar, hangisi çıkarsa yorumları onu yazacaksınız. Hadi bay bay. Ama tekrardan söyleyeyim, 1, 2, 3, 4 numara bunlar. Hangisi çıksın isterseniz ona yoruma yazıyorsunuz. Ve karakterin eşyalarını seçiyorsunuz. Bay bay.